Ben geldim direkt. Ha? Gider miyim ben orada? Yerine mi? Yerine giderim.
Ha enişten geldi mi ya?
Yok ya, babam biraz rahatsız, gelemedi.
Neyi var ha o vurma kan durmuyor ya?
Ne kadar büyük atlar. Selim'deyiz. Selim'de benliahmet köyündeyiz. Şimdi burada atların güzelliğini, görkemini göreceğiz. Şimdi ata bineceğim. Bana dediler ki korkmuyor musun? Ben de dedim ki ben Türk'üm. Attan da korkuyorsak artık olmaz. Türk isen askersin. Her asker silah kullanmayı ve ata binmeyi bilmelidir.
Aynen öyle.
Geldim. Bu ne?
Biraz içinden tut.
Bu ne? İyi misin? Ha, tamam abi.
Bu ayağını bana ver. Öbür ayağını at. Aşır.
Atıyorum.
Ha onu at. Tamam. Aynen öyle. İyice bir düzel sonra ver. Biraz ileri gel. Tamam. Tamam. Şimdi artık direksiyon sende, git o tarafa.
Hadi gidelim. Hadi gel. Gel sağa doğru. Gel. Yavaş.
Yok yok.
Hadi gel. Yavaş yavaş gidiyoruz. Witcher geliyor aşkım.
Yok tamam.
Ya biz Türk'üz, bir şey olmaz hayatım. Düşsem de bir şey olmaz. Ya düşsem de bir şey olmaz abi, ne olacak? Hadi bakalım. Hadi bakalım bir tur atalım sen de. Aferin sana. Ya teşekkür ederim Ömür hocam.
Gel oğlum gel.
Abi ne güzel atmış ya. Çok teşekkür ederim.
Elini omzuma koy binebilirsin. Dur, dur oğlum dur.
Aferin. Amma terlemişsin. Canım. Evet. Az önce neydi? Botan. Botan. Botan'la beraber bir geziye çıktık. Çok keyifli, çok güzeldi ya. Canım benim. <laughs> Tamam.
Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederim abi.
Nasıl, iyi bindin mi?
Abi <laughs> senin yorumunu alayım. Ben hayatımda ilk defa ata bindim.
Bülent abi sen de bir konuşma yapacaksın.
Şimdi Kars'ın Selim ilçesindeyiz. Selim ilçesinin böyle doğru atları, yörük atları meşhur. Ve şimdi bir at yetiştiricisi olan Gökhan Bey'le konuşacağız.
Tamam.
Merhaba Gökhan Bey.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bir çekimimiz vardı. Siz de buraya kadar geldiniz. Teşekkür ettik. Atlarımızı biraz gezdirdik. Atlarımız uzun süredir içerideydi. İşte öyle siz de ata bindiniz. Atın zevkini aldınız. At atadan gelen bir sporumuz. Bunu canlandırıyoruz. Yalnız bu hayvanlar bu yöre uygun değiller. Bunlar yumuşak zemine alışkınlar. Buradan tabii yetkililer şayet izlerlerse bu videomuzu bize bir pist yapılmasını istiyoruz. Açıkçası şimdi bu hayvan 20-25 bin liraya mal oluyor bir senede bize. 20-25 bin liraya mal olduğu zaman da zemin sert olduğu zaman hayvanlar sakatlanıyor. Sakatlandığı zaman da bir daha koşamıyor zaten. Koşamaz durumda geliyor. At bir camdır zaten. Cam kırıldıktan sonra tutmaz.
3 yıldan sonra biz burada atlara binmeye başlarız. 4-5'ten sonra tam %100 verim alırsın. Tabii bu hayvanlar safkan İngiliz olduğu için 2 yaşında binmeye başlıyorlar.
Evet.
Bunlar bizim bu yörenin hayvanları değil.
Evet.
Dışarıdan getirmişiz. 2 yaşında binilmeye başlıyorlar. Tek korkumuz sakatlanmaması. Sakatlandığı zaman bir daha binmez bir duruma geliyor.
Evet.
Koşamaz. Hatta şunun bu ayağında biraz ağrısı var. Bu ayağında. Fazla zorlamıyorum. Yeni yeni geçiyor.
Peki merak ediyoruz.
İnşallah önümüzdeki günlerde tam.
Ayaklarınıza taktığınız şu plastik şeyler ne işe yarıyor?
Bunlar futbolcuların taktığı kemiklik. Bildiğimiz kemiklikler var ya.
Evet.
Arka ayağı buraya vurmaması için vurduğu zaman burayı yaralıyor.
He.
Buruna vurduğu zaman da yarayı almıyor hayvan. Bu bir nevi futbolcuların kullandığı kemiklik.
Hocam şimdi halkın çok merak ettiği bir şey var. At teper mi?
Teper. Kötü at teper. İyi at tepmez.
Bunlar tepmez tabii.
Bizim bu hayvanlar tepmez. Mesela hiçbir sıkıntısı olmaz bu hayvanların. Ama kötü bir hayvan teper. Mesela amcamın bindiği hayvan çok uysal bir hayvandır.
Evet.
Altından da geçebilirsin, ayaklarını da kaldırabilirsin. Bu hayvanlar tabii bizim bu hayvanlar çok uysal hayvanlar.
Ha, o kadar uysal.
Yani ayağını böyle saatlerce bekletebilirsin.
Ha. Oo. <laughs> Ne güzel şahlanıyor hocam ya.
Kuyruklarını neden bağlıyorlar?
Kuyruklarında soğuk havada ısınsın diye, sert dursun diye kuyruklarını bağlıyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ettik. Sizin de ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz. Buyurun kulüp binasına geçeriz, çayımızı içeriz.
Evet. Tamam. Şu anda gösteri bitti o zaman.
Ondan sonra evet, şu anda gösterimiz bitmiştir.
Aa, ne kadar da çirkin.
Şervan, Şervan korkma Şervan.
Korkmuyor da değilim. Ay ne kadar güzel bir his ya. Çok güzel bir his.
Korkma. Bunlar oynar insanlarla.
<laughs> Selim gel bak sen de.
<laughs>
Geleyim mi?
Dokun. Evet, çok güzel bir his.
Gel gel.
Gel. Gel önce kafasını mı seveyim bu şeyini mi?
Sev neresini istersen orasını sev.
Oh. Oh canım.
Şervan, dur oğlum dur.
Çok güzel bir his değil mi?
Canım.
Dur, beriş, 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 beriş.
Canım korkma, korkma, korkma.
Şervan.
Şervo. Çok güzelsin sen ya.
Şervan. Dur oğlum.
Oy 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 tamam. Tamam daha seni rahatsız etmeyelim.
Hocam bir de bir şey merak ettik. Şimdi atların kedilerle çok anlaşamadığı söyleniyor. Öyle bir şey var mı?
Biz ona daha önce hiç rastlamadık ama ben de öyle bir duyum aldım.
Şunun arkasına çekeyim de.
Ama gayet iyi. Hayvanlarla iyi anlaşıyor bizim bu hayvanlar.
Ha. Ama siz de duydunuz değil mi hocam? Kedilerle.
Evet duydum. Ama inekle, tosunla, danayla, keçiyle benim hayvanım gayet sakin. Aynı kapta su da içiyorlar. Aynı tabakta alaf arpa da yiyorlar.
Evet.
Yani bir sıkıntı yok. Ama kediyle rastlamadım ama duydum.
Evet. Anladım hocam.
Kısacası Selim'in bir at pistine ihtiyacı var. Atların sağlığı ve at kültürünün devamı açısından.
Evet.
Çünkü at kültürü gerçekten bizim Türk milletimizin kadim bir kültürüdür ve bu kültürün yaşaması gerekiyor.
Yani bizim dedelerimiz, atalarımız bu ülkeyi at sırtında aldı.
Doğru.
Atlara çok önem veriyoruz. Devletimiz de buna önem vermesini istiyoruz. Yani bugün Urfa'da, Adana'da, İzmir'de, Diyarbakır, Elazığ her tarafta şey var, pist var. Kars'ta yok. Kars da Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bir ilimiz. Burada bir pist istiyoruz açıkçası.
Çok haklısınız. Tekrar teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ettik.
Harika bir gösteriydi. Her şey çok güzeldi.
Teşekkür ettik geldiğiniz için, sağ olun. Çevir başını atın.
Evet. Genç at binicisi.
Evet, burada bir maden suyu kaynağı var. Böyle bir boru sistemi yapmışlar ama tabii alttan patlamış, paslanmış. Evet. Gördüğünüz gibi bakın. Elimi sokuyorum, elim şey oluyor böyle, kabarcıklanıyor, bir değişik oluyor. Bildiğiniz maden suyu. Aha, bildim maden suyu ya. <laughs> Çok yoğun bir demir tadı var. Zaten buranın renginden de belli. Demir pası birikiyor yani buradan. Hafif de kükürtlü bir tat da geliyor böyle. Kükürt kokusu da var. Bakın nasıl sarı sarı olmuş. Hep şeysi işte bunlar. İçindeki minerallerin bıraktığı izler. Çok içmeyeyim, ne olur ne olmaz, dokunur falan. Kars bölgesinde bunun gibi maden suyu kaynakları ve çermik denilen sıcak maden suyu kaynakları da var. Sarıkamış'ta da vardı. Aynı maden suyu çıkıyordu. Şimdi bunu böyle şişeye çıkartın, koyun, çalkalayın. Gaz yapar yani bildiğiniz maden suyu gibi. Yani şişeyi şişirir. <laughs> Öyle söyleyeyim.